Bitcoin'i haftalık bazda incelemek istiyorum. Sadece kısa bir video olacak. E, tüm yaptığım yorumlardan ziyade bir yorum olacak. Bitcoin haftalık bazlı olarak on altı Mart iki bin yirmi tarihinden beri taşıyan şu görmüş olduğunuz yeşil yükselen trendimiz, görüyorsunuz. Defaten test edilmiş. Yaklaşık on defa on hafta boyunca bakınız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve şu an on birinci diyelim hemen hemen. on diyelim düz hesap on, ondur test ediliyor ve on keredir her test edildiğinde başarıyla çıkan bir yükselen trend üzerindeyiz. Şimdi bu yatay destek seviyelerini göz ardı ediyorum şuraya koymuş olduğum ve trend bazlı bunu incelediğimde şu an Bitcoin'de e, yaklaşık olarak yaklaşık olarak şu an bulunduğu yerden e, yüzde altı, yüzde beş, yüzde altı diyelim, yüzde yedi diyelim e, riskli bir spot alım gerçekleştirilebilir. Çünkü hadi biraz daha beklenebilir aşağıya çekilmesi, yani kaçlı seviyelere diyelim yüzde dört daha aşağı gelmesi beklenebilir ama biz eğer burada alım yapmayacak isek, trend bazlı trade yapan arkadaşlara söylüyorum, eğer trend üstünde alım yapmayacaksak nerede alım yapacağız? E, açıkçası e, burasını denemeye değer bir bölge olarak görüyorum. Fakat stop loss koymak kaydıyla. Bakınız on kere yapılan denemenin sonunda e, yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde bir kere, yani şöyle söyleyeyim, e, on altı Mart iki bin yirmiden beri bir kere sadece yirmi bir Haziran iki bin yirmi birde bu yükselen trendin altına bir kılçık bırakmışız şu ana kadar. Yani yaklaşık hemen hemen bir yıla yakın bu trend bizi taşımış ve tam da hareketli ortalamalar gördüğünüz üzere, şurada gördüğünüz üzere e, trendde kesişmekte. Yani tre-, hareketli ortalamalar da trendi desteklemekte. E, doğal olarak bunu şuna bağlamak istiyorum. Trend bazlı trade yapan arkadaşlar için muhtemelen öyle yapacaklardır. Bu trende yaklaşmış olmayı e, değerlendireceklerdir diye düşünüyorum. dört gün dört saat sonra kapanacak bu mumu değerlendireceklerini tahmin ediyorum. E, çünkü trend gerçekten bir yıldır çok başarılı çalışmış. E, söyleyeceklerim bundan ibaret. İyi akşamlar dilerim.